Ekmek sıcak mı?
Hayır değil ya. Keşke sobamız yanıyor olsaydı da ekmeğimizi koyup ısıtırdık.
Buna da şükür oğlum, bunu da bulamayanlar var.
Anne bu senin açık olan.
İç babaanne iç. Birkaç gün sonra bu çayı da bulamayacağız. Gerçi Sami amcam bana borç verir.
Sakın. Sakın bir daha odamdan bir şeyler alayım deme.
Niye kızıyorsun anne? Ne olur alırsam?
Almayacaksın.
O zaman sen al. Ya da para ver. Ne para veriyorsun ne de sen alıyorsun. Ne biçim hayat bu böyle?
Ömer!
Ekmeği de yemeyeceğim, siz yiyin.
Ömer!
Anne.
Yavrum. Yapma kızım. O çocuk daha. Aldırma sen onu.